Arkadaşlar selam. Yine bir pazar gününde beraberiz. Ben pazar günü biraz saçma bir şey yaptım. Ve sabah yıldırım turnuvası olmasına rağmen gittim dün akşam saat bir buçukta falan uyudum ve sonra saat yedi buçukta kalktım. O yüzden bugün birazcık uykumu alamadım. Aslında hani bu turnuvanın kötü geçmesini sağlayabilirdi belki ama turnuva yıldırım turnuvası falandı ve sabah erken saatte olduğu için çok da etkilemedi. Neyse, konu bu değil. Ondan sonra ben böyle uykusuzken, üstelik bugün pazar olduğu için video atmam gerektiğini biliyorum ya. Düşünüyordum, düşünüyordum. Yani video fikri yoktu aklımda. Sonra aklıma on birinci sınıfın ikinci dönemindeki uyku düzenim geldi. Ve bu yani ilginç bir düzen olduğu için sizinle paylaşmak istedim. Yani ben daha önce böyle bir şey yapan görmedim açıkçası. Çünkü kim niye yapsın böyle bir şey? Yine de yaptım ben. Ee, zaten şimdi anlatacağım niye yaptığımı. Ben belli bir süre akşam sekizde yatıp sabah dörtte kalkıyordum. Ve dörtten e, yediye kadar falan, işte servis gelene kadar e, ders çalışıyordum. Peki bu nasıl oldu yani? Hani aşırı disiplinli olduğum için falan mı oldu? Hayır. Şimdi size bunun nasıl olduğunu anlatacağım. E, verimli mi değil mi onu anlatacağım. Yok sosyal hayatı falan nasıl etkiliyor? Böyle şeylerden bahsedeceğim işte. Ama önce şeyi söyleyeyim. T Y T'deki konular bittiğinde e, birazcık mola vereceğim kendime. Ve T Y T'de şu an fizikte optikteyim. Optiğin yarısı falan bitti. Kimya T Y T konuları bitti. Biyolojide ekosistem ve besin piramitlerindeyim. Zaten T Y T matematiği çoktan bitirmiştim on birinci sınıfta. Yakında bitecek T Y T. Ondan sonra da birazcık ara vereceğim ders çalışmaya. Ve bu ara verdiğim dönemde canlı yayın yapabilirim. O yüzden kaçırmak istemezseniz gelebilirsiniz. Bence yine eğlenceli olacak. Yeni logo da yaptım bu arada. Torcuk yani kanalın ismi falan değişti. Bence mis gibi oldu kanal yani Torcuk daha güzel. Yani Chess nokta com'un çift soru simgesi mi daha iyi? Torcuk mu daha iyi? Bak Torcuk. Bu arada Torcuk benim soyadım. Onu da hemen söyleyeyim şöyle. Tamam. Öncelikle bu uyku düzenine nasıl sahip olduğumdan bahsetmem lazım. Ocak iki bin yirmi beş, tamam mı? Yeni yılla yeni gelmişiz. Ve, e, o dönemler benim birazcık kişisel sebeplerden dolayı stres kaynaklarım vardı. Dolayısıyla sabah sabahları alarmımdan erken kalkmaya başlamıştım. Yani istemsizce oluyordu bu. Hani yok erken kalkayım, al-, güne erken başlamak çok pozitivizm falan filan. Böyle bir şey değil. Pozitivizm de çok yanlış bir terim oldu şu an orada ama neyse, çaktırmayın. İşte bu streslerden dolayı sabah ben erken kalkıyordum. Yani mesela alarmı altı buçuğa kurdum ya. beş buçukta kalktım, tamam mı bir gün. Sonra işte böyle böyle bir gün abi saat gece ikide uyandım ve uyuyamadım. O gün dört saatlik bir uykuyla geçirdim, tamam mı? Ondan sonra o akşam tabii çok erken uykum geldi. Bu arada hiç kestirme falan yapmadım. Ben zaten gün içinde uyuyabilen bir insan değilim arkadaşlar. Yani çok ekstrem durum olması lazım. Gittim kaçta yedi gibi altı gibi yattım. Ve ondan sonraki gün de saat sabah üçte kalktım. Sonra işte böyle böyle annemler falan tabii birazcık endişelendi. Ben de o yüzden, e, yavaş yavaş gece almaya çalıştım. Ama ondan sonra saat sekizde yattım ve dörtte kalktım. Böyle oturdu yani sistem. Her gün sekizde yatıp dörtte kalkmaya başlamıştım birden. E, ve Akşam sekize doğru uykum geliyordu. Uykum, uykum gelince de uyuyordum. O yüzden de her sabah istemsizce o sularda kalkıyordum. Peki abi sabah dörtte kalktın. Sonra ne yapıyordun diye merak etmiş olabilirsiniz. Ben önce abi zaten sabah dörtte kalksam kalkmasam da giderim mutfağa. Atıştırılacak bir şey varsa yani illa olur zaten, yani e- en kötü ekmek yiyordum. Ufak bir şey yiyorum, tamam mı? Çünkü sa- sabahın köründe ayılmanız gerekiyor. O yüzden e, kahve içmem lazım. Ama kahveyi de aç karnına içersem kötü olur. O yüzden hemen bir şeyler atıştırıyordum ve kahveyi koyuyordum bekletmeye. Kettle'ı açıyordum. Ondan sonra da beklerken akşam birim bir şey yazmış mı diye hemen telefonuma bakıp mesajlarına bakıyordum işte. Ve en avantajlı kısmı da zaten sabahın dördünde kimse uyanık olmadığı için kimse cevaplarınıza geri cevap vermiyor. O yüzden ders çalışmak yerine birden kendinizi bir sohbette bulma olasılığınız çok azalmış oluyor. Bazı dönemlerde arkadaşlar, ders çalışmanız gereken dönemlerde bence sohbetten çok dersi tercih etmeniz gerekebilir. Ya bazı fedakarlıklar zaten hep her hoca diyor bunu. Bazı fedakarlıklar yapmamız gerekebiliyor böyle dönemlerde. O yüzden sabahın dördünde hani birden kendini kaptırıp sohbette bulma ihtimalini sıfırlamış oluyordum. Bir de e, benim o dönemler babaannem bizde kalıyordu. Zaten bazen kalıyor bizde hala. Kötü bir şey değil bu arada, gelsin. Severim babaannemi. Ama akşamları bazen birazcık gürültü olabiliyordu. Uyarıyordum ama illa alıyordu yani. Biraz bir şeyler oluyordu ve dikkat dağınıklığı falan filan. Ama sabah dördünde yani ne üst komşuda bir tadilat sesi. Herhangi bir şey yok yani. Üst, <laughs> üst komşu duyuyormuştur inşallah. Ya da duysun, bana ne ya. Ne üst komşuda bir tadilat sesi. <laughs> Ve sabah dördünde o yüzden sessiz oluyordu. Neyse. O dönemde haftalık programlarım vardı. Bu haftalık programında sabah, öğlen, akşam diye program yapmıştım. İşte sabah yapacağım şeyler, öğlen yani okulda yapacağım şeyler ve akşam yapacağım şeyler. Yani ders olarak tabii ki. Ee, bunları yazmıştım haftalık şekilde. Bunu da pazar akşam yapıyordum. Ve sabahlarım kahvemi aldıktan sonra işte sabah programında ne varsa oturuyordum, onu yapıyordum. Ve genelde de yetiştiriyordum var zaten, çünkü yetiştirebileceğim şeyler yazıyordum pazar akşamı. Hani oturup da şey demem. Sabah git iki yüz bin soru çöz. <laughs> Ya tabii biraz saçma bir abartma oldu ama. Neyse, anladınız siz. Şöyle bir avantajı da oluyordu arkadaşlar. Zaten saat dörtte kalktığınız için sizin için saat sekiz normal e, bir uyku düzenine sahip olan insanların saat on ikisi gibi bir şey. O yüzden de zaten okulun sabahın körüne gitmiş olsanız bile gayet hani normal bir günmüş gibi hissediyorsunuz yani. Belki hani uyandığınızda okula giderken veya okulun ilk derslerinde falan ayılamayanlar için söylüyorum. Sabah dörtte uyandığınızda öyle bir sıkıntınız olmuyor yani. İlla ayılıyorsunuz okula gidene kadar. <laughs> Kötü bir yanına gelecek olursak Ee, biz okul sporları belki biliyorsunuzdur. Okul sporlarında biz farklı şeylere gidiyorduk ve farklı şeylerde hani illa okul sporları satranç olacak diye bir şey de yok. Eğer bir topluluğa uymak zorundaysanız kafanıza buyruk şekilde saat sekizde yatıp dörtte kalkamıyorsunuz. Dolayısıyla yani e, zaten uyku düzeninin normal hale gelmesinde de bu bayağı etkili oldu. Toplu bir şekilde gittiğim yerlerde onlara ayak uydurdum. on on bir gibi falan yattım. Tabii normal insanlara göre de mesela on birde yatan bir insana göre bu ne oluyor? Her gün saat bir buçukta yatmak demek oluyor. Öyle. O yüzden yani eğer bir topluluğa uymanız gerekiyorsa böyle radikal bir düzeni yapmak çok size uygun olmayabilir. Zaten ben de bilmiyorum. Belki on ikinci sınıfta bir daha yaparım gerekli hissedersem. Sosyal hayata gelecek olursak. Arkadaşlar yani zaten böyle bir düzen yapıyorsanız saat sabahın dördünde kişisel yani kendiniz aktivite yapmak istediğiniz için yap-, yap-, yapıyor olmanız lazım. Yani sabahın dördünde arkadaşlarınızla konuşacak haliniz yok sonuçta. Ha tabii belki sabahın dördüne kadar uyumuyorsunuzdur, orası ayrı ama e, yani sabahın dördünde uyanıyorsanız oturup da arkadaşlarınızla oyun oynamak için uyanmıyorsunuzdur zaten. O yüzden e, sosyal hayatla ilgili hani çok bağdaştırılabilecek bir düzen değil. Zaten düşün, düşünün yani saat sekizde yatıyorsunuz. Arkadaşlar zaten saat sekizden itibaren <laughs> konuşmaya başladır belki de. O yüzden sosyal hayat bayağı aksıyor ama zaten benim çok da bir arkadaşım yoktu. Okuldan sonra konuştuğum falan. Okulda sıkıntım yok. Okulda arkadaşım var. Gelelim verimli miydi? Bence verimliydi. Ama kişiden kişiye göre değişebilecek bir şey. Yani eğer siz diyorsanız ki ben akşam da çok iyi çalışıyorum, o zaman akşam çalışmanız sizin için daha iyidir. Yani bu tamamen kişiden kişiye göre değişebilecek bir şey. Ama ben uyguladığım süreç boyunca gayet memnun kaldım yani. Çünkü on birin birinci dönem böyle bir şey yapmıyordum. Ve on birin ikinci dönemi yaptım. Şunu kesinlikle söyleyebilirim ki on birin ikinci dönemi on birin birinci döneminden daha ders anlamında verimli geçti. Zaten ortalamam falan da bunu gösteriyor. Ortalamam on birin birinci dönemde işte doksan altı falandı. İkinci dönemde doksan sekiz buçuk mu doksan sekiz nokta dokuz mu öyle bir şey oldu. Yani bence verimliydi. Kısa cevap, bence bu sistem on numara beş yıldız. Şu an niye yapmıyorum? Çünkü şu an zaten hava saat yedide kar-, yok, hava saat yedide kararmıyor. Hava saat zaten sekiz buçukta dokuzda kararıyor. Hava aydınlıkken de uyuyacak kadar mal değilim. Kusura bakmayın. Kış gelsin bakarız. Kış gelince yaparım belki yine. O zaman söyleyeceklerim bu kadardı. Ve T Y T konularını bitirince sizinle güzel güzel yayınlar da yapacağız. Bu pazarda böyle kapatmış olduk.